Muhabbet kuşları tüy dönemi bakımı. Merhaba, bugün muhabbet kuşlarının tüy döneminde bakımı hakkında konuşacağız. Tüy dönemlerinde kuşlarımız tüy çıkartırken yorulurlar ve bağışıklıkları düşebilir. Tüy dönemlerinde bakım çok önemlidir. Yılda iki, üç veya dört kere girerler. Peki tüy dönemine girdiğini nasıl anlayacağız? Kuşunuz çok mu tüy döküyor? Bunun çeşitli nedenleri vardır. Örneğin stres gibi kuşunuzun kafasında veya başka yerlerinde diken gibi şeyler var ise ve çok tüy döküyorsa tüy dönemine girmiştir. Tüy dönemine girdiğini anladık. Şimdi ne yapmamız gerek hemen söyleyelim. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kuşlarımız tüy dönemine girdiğinde serbest bırakıp serbest uçmasına izin verirsek enerji kaybedecektir. Ortalama tüy dönemi süresi iki ila yirmi gün arası sürmektedir. Tüy dönemlerinde ek gıda çok önemlidir. B ve D vitaminlerini vermeliyiz, yulaf ve mama vermeyi de eksik etmemeliyiz. Kuşlarımıza meyve, sebze, dalları ve benzeri kuşlarımızın yiyebileceği gıdalar verip onların enerjik ve mutlu olmalarını sağlayabiliriz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.